Arkadaşlar bu tarz bir sürüşü kesinlikle tavsiye etmiyorum. Zaten belli bir tecrübe gerektirir her şey. Fakat ne kadar tecrübeli olursan ol, önünde trafikte seyreden insanın ne yapacağını bilemezsin. Ya ani duruş yapar, kapı açar, frenler, birden sağa döner veya sola döner, şerit değiştirir. Bazı insanlar 3-4 şerit birden değiştiriyor böyle sinyal vesaire vermeden. Yani her şeyi yaşayabilirsiniz. Aslında bu ön kısmı biraz daha kamu spotu tarzında yayınlamak istiyorum. Çünkü Afyon'da okurken çok sevdiğim bir arkadaşım motor kazasında vefat etmişti. Yıllarca telefonunu yaklaşık 6-7 yıla yakın neredeyse telefonunu numarasını silemedim. Hala unutamadım. Allah rahmet eylesin. Yani kaza geçiren bir akrabam daha var. Allah rahmet eylesin. O da motosiklet kazasında Hakk'ın rahmetine kavuştu. Yani o yüzden motor kazası deyip geçmeyin. Çünkü motorda kaporta bedeniniz, etiniz, kemiğiniz, kolunuz, bacağınız. O yüzden ne kadar güzel kullanırsan kullan. Hayır kardeşim. Adam önünde lak diye duruveriyor. Lak diye sağa sola dönüveriyor sinyalsiz. Üstelik haklıymış gibi afra tafra da yapıyor. Yani sanki insanların içerisinde değiliz de hayvanat bahçesindeyiz. Arkadaş hayvanlar bile bu kadar değil ya. Yani insanlar medeni olmalı. Birbirine sabırlı olmalı, saygılı olmalı. Yani sevgi daha sonra oluşan bir şeydir zaten ama insanlar birbirine saygı, sevgi göstermezse kime gösterecek arkadaşlar? Benim yüzümden bir başkası ölürse, kaza geçirir, sakat kalırsa böyle bir vebali ben bir ömür boyu nasıl çekerim? O yüzden herkes çok dikkatli olmalı. Bu ilk 3 dakika 16 saniye kadar kısmı isteyen geçebilir. Ama isteyene de kamu spotu tarzında koyuyorum. İyi seyirler dilerim. Takipte kalın. Allah'a emanet olun.
Haydi bismillah. Açıkçası aldığım bayi, Balcı Motor bile ilgilenmedi. Beni bazı servislere yönlendirdi. Yani daha sonra işte Kağıthane'deki servise falan gittim. O kadar kötü davrandı ki oradaki adam. Yani ya servislerin hali içler acısı arkadaşlar ya. Düşünebiliyor musunuz ya? Allah Allah. Neyse oldu bir şeyler. Kurtuluruz inşallah. Arkadaşlar öncelikle herkese iyi akşamlar. Selamünaleyküm. Dominar aldım ama gerçekten de pişman oldum. Yani gerek Kuralkan'ın yaşattıkları, gerekse birçok servisin bana yaşattıkları, servislerin hataları ve bu hataları Kuralkan'ın bana yüklemesi gerçekten burnumdan getirdi ve hayatımda bu yaşıma kadar buna pişman olduğum kadar hiçbir şeye pişman olduğumu hatırlamıyorum. Yani size 6 aydan fazla zamandır sıkıntı yaşıyorum. Daha doğrusu aldığımdan beri. Yani yaşadığım bütün sıkıntıları A'dan Z'ye, hangi servise neyi yaptırdım, hangi servisin nasıl bir tutumu oldu, Kuralkan'ın bu noktada ne yaptığı, neyi bana nasıl yüklediler, her şeyi anlatacağım size. Açıkçası tavsiye etmiyorum. Bugüne kadar da 50'ye yakın insana yani almamasına vesile olduğum için hamd ediyorum. Çok şükür. Yani neden almamanız gerekiyor? Böyle bir firmanın, böyle sıkıntılı bir servis ağının olduğu, kurumsallıkla zerre nasibi olmayan bir yapının malını neden almamanız gerektiğini anlatacağım. Artık alırsanız, yani paramız çok, biz aksiyon yaşamak istiyoruz, sıkıntı yok diyorsanız kendi bileceğiniz iş. Ben 6 aydır çekiyorum. Daha da çekmek istemiyorum. Zaten satacağım önümüzdeki günlerde. Az sonra anlatacağım size. Artık karar sizin. Arkadaşlar şu şekilde anlatayım. Ben Temmuz başında aldım motoru. Dolayısıyla birkaç gün içerisinde rodaj bakımını yaptırmak için kilometreyi doldurmak üzere bayağı kullandım sokak aralarında. Fakat hala hız yapamadığımız için kilometre dolmuyor. Yani aşağı yukarı 150 kilometre falan yaptım. Baktım bitecek gibi değil. Ben şehir dışına çıkacaktım. Konya'ya gidecektim motosikletle. Bazı şehirlere de arkadaşlara uğrayarak. Derken şöyle bir şey aklıma geldi. Ulan dedim, niye böyle yapıyorum ki? Şehir dışına çıkarken ki en yakın servise uğrayayım. Yani serviste bakımını orada yaptırırız. Sıkıntı olmaz. Aradım en yakın servisi. Yani sağ olsun dedi, tamam gel yaparız. Hatta o da Düzce'deki Güngör Motor. Ya sağ olsun çok güzel karşıladılar. Çok güzel ilgi alaka vesaire yaptılar. Fakat maalesef bu güzel insanlar ben 400 Aşağı yukarı 470 kilometrelerde falan motorun bakımını yaptırdım onlara. Oradan da 1-2 saat takılıp Kütahya'ya geçtim. Fakat bu arkadaşlar bakımı sisteme işaretlerken yani 450 değil de ilk bakımı değil de 4500-5000 bakımı olarak işaretlemişler. Bu ne zaman açığa çıktı? Açıkçası Baymoto'ya 5000 bakımına gitmiştim. 5000 bakımından evvel de yine Baymoto'ya 2800 kilometrelerde ara bakım yaptırdım. Neyse Baymoto'da dedi ki sen dedi bunun ilk bakımını yaptırmamışsın falan filan derken nasıl dedim ya, orada aramızda bayağı bir aksiyon yaşandı derken ben Güngör Motor'u aradım ya, dedim böyle böyle yapmışsınız. Yani bakımını yapmamışsınız diyor buradaki motor dedim, sisteme girmemişsiniz, neden böyle bir şey yaptınız dedim. Ya dedi unutmuşuzdur işte, gözden kaçmıştır falan dedi. Yani niye dedi öyle bir şey yapalım falan gibisiyle. Dedim tamam, ben dedim şu an servisin önünde bekliyorum. Adamlar böyle böyle söylüyor. Sizden ricam hemen dedim düzeltin. Güya düzelttiler. Maalesef 4500-5000 bakımı olarak işaretlemişler. Baymoto'da nasıl fark etmediyse o da aynı şekilde 4500-5000 bakımını işaretlemiş. Ta ki ben bunu ne zaman fark ettim? Yaklaşık 2 hafta kadar önce İstanbul'da tekrar bir tane daha servis buldum. Araya araya aylar sonra. Yani o şimdi garantiden parça talep edecek. Kuralkan'la irtibata geçmiş. Demişler ki işte ruhsatı vesaire atıyor onlara. Onlar da demişler ki bu adam ilk bakımını yaptırmamış. Dolayısıyla bakımını yaptırmadığı için biz bu işlemi garantiden yapamayız. Parçayı garantiden gönderemeyiz demişler. Yahu halbuki sen motora sisteme baktığında iki tane 4500 5000 olarak işaretlenmiş. Her iki servisinde bu şekilde işaretlemiş. Yani senin hiç mi kafan çalışmıyor? Yoksa kafan çalışıyor da müşterinin sırtına binmek için mi böyle yapıyorsunuz? Yani azıcık kafası çalışan bir insan anlar ki ya servisin hatasıdır. Bu adam 450 işte 500 artık her neyse 500-700 arası bakımını yaptırmış. Demek ki ilk servis bunu yanlış işaretlemiş. Baymoto'da aynı şeyi işaretlediğine göre demek ki bu adam aynı bakımı yaptıramayacağına göre ne yaptı? Bu adam işte bakımlarını yaptırmış diye düşünerekten benim garanti olarak onu bana sağlayabilirlerdi. Ki normalde bunu yapmaları da gerekirdi. Bugüne kadar mesela servisleri benden şey istemediler. Bir tanesi hatırladığım kadarıyla bir tanesi garanti belgesini sordu bana. Hani üzerinde kilometrelerine göre 6 ayda bir bakım kaşelenip basılıyor ya. Şimdi ben bakımını yaptırdığım zamanlarda bana deselerdi ki İşte senin garanti belgen elimizde olmadan biz senin bakımını yapamayız. Bana bunu deselerdi, git daha sonra gel deselerdi, kılımı kıpırdatmadan çeker giderdim, daha sonra gelirdim. Benden bugüne kadar ben herhangi bir servislerine gittiğimde bana böyle bir şey söylemediler. Garanti belgem var mı diye hatırladığım kadarıyla sadece bir tanesi bana sordu. Yani onun dışında kimse benden bu belgeyi sormadı. Sisteme işliyoruz zaten falan diyenler de oluyor zaten. Kuralkan böyle diyor. Neymiş efendim? İşte bakımlarını yaptırmamışım. Yok işte ilk bakımı yapılmamış falan filan. Ondan sonra ilgili bakımı stop etme sorunu işte biz garantiden parça gönderemeyiz. En son götürdüğüm usta bana böyle söyledi. Ya, ısrar ettim birkaç kez, özellikle sıkıntının işte kullanıcıdan kaynaklanmayıp servis kaynaklı olduğunu söyledim demesine rağmen maalesef adamlar sıkıntımı benim gidermediği gibi benim sırtıma bindirdiler. Yani ben 7180'lerde olsa gerekti motoru bıraktığımda servise. Tabii ki sıkıntı sensördeymiş. Malum sensör. Başımıza aylardır ağrıtan sensör. Biz bunu cebimden yaptırdım. Haliyle işte motor servise gitmişken tekrar bir bakım yaptırdım. İşte putolayın konmuştu. Tekrar yağ kondu. Ondan sonra filtreler değişti. Bujiler değişti. Ya kardeşim, ben neden garantili aldım o zaman? Sen malının arkasında durmayacaksan ben neden garantili aldım? Ya şunu söyleyeyim. Ben artık bu saatten sonra Kuralkan'ın ve birçok servisin böyle sıkıntılı tutumlarından dolayı gelip kapımın önüne en son model motosikleti de hediye ettik, koyuyoruz, al seve seve kullan deseler de vallahi billahi tallahi almıyorum, almam, almayacağım. Bundan sonra da zaten şimdiye kadar yolda sağda solda denk gelen herkese tavsiye eder misin diyenlere asla etmiyorum diyorum ve demeye de devam edeceğim. Yani bundan sonra Kuralkan ve Kuralkan'ın getirdiği motorlarla ömrüm billah benim işim olmayacak. Asla ama asla Dominar kullanmayacağım. Motorumu inşallah önümüzdeki günlerde ilana koyacağım. Ben bu motoru severek aldım. Gidon yükseltme yaptım, orta sehpa taktım, far koruma taktım. Ülkemizin ürettiği en kaliteli motosiklet lastiğini aldım. Yani bir sürü masraf ettim ben bu motora. Neden? Yıllarca dedim kullanayım. Ben malımın kıymetini bildiğim için özellikle ara bakımda yaptırdım. Bugün ben motorumu şöyle seviyorum, böyle seviyorum diye yere göğe sığdıramayan kaç kişi ortalama 2300 kilometrede motoruna bakım yaptırır soruyorum size. Bir Allah'ın kulu var mı böyle yaptıran? Sanmıyorum. Olsa da numunelik çok azdır. Ama ben malıma değer verdiğim için Paramın kıymetini bildiğim için gerekirse 3-5 demem harcama yaparım. Ona bakımını fazla fazla yaptırırım. Sahip çıkarım. Ama gel gör ki aylardır çektiğim sıkıntının üzerine bir de Kuralkan'ın böyle yapması illallah çektirdi, burnumdan getirdi. Öyle bir pişman oldum ki ya dediğim gibi yani ömrümde buna pişman olduğum kadar hiçbir şeye pişman olduğumu hatırlamıyorum arkadaşlar. Gerçekten hatırlamıyorum. Akıl var, fikir var, mantık var, vicdan var. El insaf yapmayın. Kuralkan eğer bu stop etme sorunu işin başından itibaren gerçekten de iyi değerlendirebilseydi, malının arkasında gerçekten de adam gibi kurumsal bir firmaya yakışır bir şekilde durabilseydi, biz bu adamları başımızın üstünde taç ederdik ya. Gönlümüze taht kurardı bu adamlar ya. Bu adamlar gerçekten de ilk arıza, mesela şöyle söyleyeyim, ben motor aldım alalı motorda bir gariplik vardı. Ölü ölü çalışmalar, marş, işte motor çalışsa bile cansız bir böyle devir. Yani ben bunu hep hissettim. Kulağım iyidir o konuda elhamdülillah. Hatta iş yerinden bir arkadaş benden görerek Dominar aldı. Ben bunları söyleyince ya dedi baksana benim motora bir şey var mı? Anahtarı verdim, marşa bir bastım. Aman Allah'ım, motor daha rolantide çalışırken bile egzantrik zincirinden şangır şangır sesler geliyor. Ondan sonra motorun bloğunun, pistonun sürtündüğü kısım var. Artık her neyse tam olarak onun ismi. Gömlek diyorum ben ona da. Neyse onun sağında gözle görünen vidalardan iki tanesi görünüyor zaten. O vidaların gevşek olduğunu gördüm. Yani piston da sağlıklı sürtünmüyordu iç kısımda. Yani 0 kilometre alınan motorda böyle arızalar nasıl olur, nasıl meydana gelir? Dedim ki abi hemen dedim servise götür, bakım vaktini bekleme, kitlerse yolda Allah muhafaza boynunu kolunu vesaireni kırarsın, hayatın zehir olur dedim, git götür. Götürecekti, şu an ne yaptı bilmiyorum. Yani Kuralkan gerçekten de işin başından itibaren yani bizlerle irtibata geçip yani deseydi ki ben malımın arkasındayım arkadaş, benim şöyle şöyle ustalarım var, sıkıntı değil, gerekirse motor maliyeti kadar masraf da olsa ben malımın arkasındayım deyip yani bu stop etme sorununun arkasında dursaydı, dediğim gibi bu adamları bizim gönlümüzde taht kurardı. Kaldı ki biz Ramazan kardeşim var. Teşekkür ediyorum kendisine de. Allah ondan razı olsun. O bir de WhatsApp grubunu kuran, şu an ismini bilmiyorum ama buradan ona da teşekkür ediyorum. Biz üçümüz öncülük ettik, örgütlendik, sosyal medyada, YouTube'da yazdık, çizdik. Öyle düşünüyoruz ki Kuralkan bunlardan sonra gönüllü geri çağırma başlattı.
Yani Allah aşkına gönüllü geri çağırma nedir ya? Arıza belli, sıkıntı belli. Bir de sınırlı sayıda deniyor. Hayır arkadaş, ben Temmuz'da aldım. Temmuz başına bugün 23 oldu. 2023. Daha birkaç ay yaklaşık 2-3 ay kadar evvel motor alan arkadaşımda da aynı sıkıntı var. Hani sensörünü bana diyor ki arkadaş, hani bunlar diyor motorun sensörünü değiştirip vereceklerdi. Bu arızayı yapmayacaktı. Al işte diyor. Pişman olmuş arkadaş aldığına. Pişman olmuş. Yani arkadaşlar ya gerçekten çok doluyum. Ağzımı bozmamak için elimden geleni yapıyorum. Ciddi efor sarf ediyorum. Yani ben bir Müslümana yakışır, bir insana yakışır şekilde hareket ederek ağzımı bozmamaya çalışıyorum. Yani herkesin bir izzeti, şerefi, onuru, haysiyeti vardır. Herkes bu değerleri için yaşar. Vatanı, milleti, bayrağı için yaşar. Kimse halel getirmek istemez bu değerlerine. Ben onların da bu değerlerine laf etmek istemiyorum ama yapmayın be kardeşim. Allah aşkına yapmayın. Yani çok doluyum. Bak gerçekten ağzımı çok bozmak istemiyorum. Ben takdiri sizlere bırakıyorum. Daha sonra Allah Azze ve Celle'ye bırakıyorum. Yani beddua etmiyorum. Dünya ahiret Allahu Teala yani onlara hak ettikleri ile muamele etsin diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Ama tavsiye eder misin? Asla. Ha şu an motorum 2500 lira yiyince yani şu an öyle bir çalışışı var ki maşallah. Yani çok güzel gaz yemesi var. Motorun tınısı, sesi ya mükemmel olmuş gerçekten. Kullanılır mı? Kullanılır. Ama tavsiye etmem. O yüzden dostlar 40 kez düşünün, bir kez hareket edin. Gidin ikinci el Honda alın. Ama asla Bajaj, Dominar almayın. Kuralkan'ın ürününü almayın arkadaşlar. Siz paranızla birilerini vezir ediyorsunuz ama birileri de çıkıp sizi paranızla rezil ediyor. Paranızla birilerini vezir edip kendinizi rezil etmek istemiyorsanız Kuralkan ve ürünlerine yanaşmayın arkadaşlar. Bu kadar diyorum size. Sağlıcakla kayın, sağlıcakla kalın. Boğazım kurudu artık o kadar. İyi seyirler dilerim. Takipte kalın dostlar. Allah'a emanet olun.